Fetullahçı Terör Örgütü'nün darbe girişimiyle ilgili soruşturma tüm yurtta olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da emniyet güçlerinin titiz ve sıkı çalışmasıyla devam ediyor. Güvenlik güçlerinin bu kez hedefinde tepe isimler Bylock'cular vardı. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca darbe girişimiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince Kahramanmaraş'ın da içerisinde bulunduğu Ankara, İstanbul, Gaziantep, Kocaeli, Aksaray ve Samsun'da düzenlediği eş zamanlı operasyonlarda örgütün beyin takımı içerisinde yer alan ByLock'cuları topladı. Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta Aktif Eğitim Sen Başkanı Mahmut Yıldırım ile birlikte 16 kişi gözaltına alındı. Öğretmen, avukat, doktor gibi meslek gruplarının da içerisinde bulunduğu gözaltına alınan Ramazan Yılmaz, Ömer Kebeli, İsmail Yönder, Mesut Karakoç, Mahmut Yıldırım, Ahmet Vehbi Bülbül, Kaan Zabun, Ufuk Çiçek, Mehmet İnan, Murat Koruyan, Nurettin Karakulak, Mehmet Akpınar, Erol Akıllı, Ökkeş Kaşıkara, Hamza Aktürkoğlu ve Uğur Toraman sağlık kontrolünün ardından sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.